Evet. Bir canlı yayına daha başladık. Sesimin en bozuk zamanda seçtim tabii bunu. Kötüden başlayıp iyiye doğru gitmeyi planlıyorum. Tabii bu canlı yayın iyi gitmezse bu yayını da silmeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdi sesimin kötü olmasından dolayı özür dilerim. Sesimin kötü olmasının nedeni hafta sonu bir rahatsızlık geçirdim. Ee, yalnız bu Covid değil. Covid haricinde bir rahatsızlık geçirdim. Ses tellerim bozuldu. Aşırı yüklenmeden dolayı. O yüzden ilk canlı yayını böyle gerçekleştireceğim. Şimdi ben, beni tanıyorsunuz. Yani kanalımda olduğunuza göre ismim Tarkan Yılmaz. Artvin'de yaşıyorum. Sağlık memuruyum. Yani sağlık memuruyum ama sadece sağlık memurluğuyla ilgilenmiyorum. Başka işler de yapmaya çalışıyoruz. Özellikle yerel bazda bazı planlarımız var. Daha sonra da ulusal bazda bu planları büyütmeyi düşünüyoruz. İşte tam da burada bu konulara değinmek için bu canlı yayınları yapacağım. Ee, özellikle ilk başta Yusufeli konusuna değineceğim. Yusufeli diye bir ilçe var malumunuz. Bu ilçe yakın zamanda ortadan kalkacak. Yerine yeni bir ilçe kuruluyor. Yeni Yusufeli. Artık Yenişehir gibi Yeni Yusufeli'de. Geçen bir seyir tepesinden baktık Yusufeli'ne. Ben de Yusufeli'de yaşamış biri olarak gerçekten hüzünlendim. Orada bir tarihin sonuna geliyoruz. Yani bir şehrin, bir kasabanın, bir ilçenin son günlerini yaşadığını görüyoruz. Tabii son günlerinde Yusufeli can çekişiyor. Özellikle patlamalar. Her gün bomba sesleri yani. Oradayken şöyle düşündüm. Yani Allah göstermesin herhangi bir olağanüstü durum olsa Yusufelilere hiçbir şey olmaz. Hiç şaşırmazlar, hiç korku endişe duymazlar. Çünkü her gün <laughs> bomba sesleriyle yatıp kalkıyorlar. Toz duman içinde yaşıyorlar. Yani araba park edecek yer yok. Bir şey yok. Yani ama içtimai hayat çok canlı. Yani eskisinden daha fazla canlı. Çünkü işçiler falan var. Sonra epey zamandır yağmur yağmamış. Kurak ortalık yanıyor tabii.
Ben de işte buradaki arkadaşlarla birlikte Karadağ'a kadar gittik. Yani orada öküz yatağına çıktık. Bunlar öküz yatağı mı diyor bilmiyorum. Öküz. Öküzlerle ilgili bir şey. Yani öküzlerin e, bir çoban vasıtasıyla bir ağılda barındırılması söz konusu orada. Tabii Yusufeli çok enteresan bir yer. Özellikle bütün çeşitliliğiyle bütün bitkilerin yetişiyor olması. Yani habitatı çok geniş. Yani mandalinasından, zeytininden, pirincinden, artık hangisinden bahsetsek bilmiyorum yani. Her şey de çok lezzetli. Özellikle üzümüne bayılıyorum. Yusufeli üzümünü tek geçerim. Balı da çok güzel. Yusufeli'nin zaten döneri ayrı bir hikaye. Buradaki arkadaşlar da döner için teşekkür ediyorum. Yalnız o döner biraz sıkıntı oldu benim için. Hastalığımı <laughs> biraz tetikledi yani. Ee, şimdi yani bu konulardan bahsetmemin nedenini sonlara doğru saklıyorum. Umarım sesim iyi geliyordur yani. Daha sonra izleyecek arkadaşlar için diyorum. Şu anda zaten bir tane izleyicim var. Her kimse teşekkür ediyorum. Selamlarımı söylüyorum. Kim olduğunu göremiyorum şu anda, bir bakayım. Kim olduğu görünmüyor. Evet. <clears throat> İşte Yusufeli için güzel şeyler yapmak gerekiyor ama hiçbir şey yapamadık. Yusufeli'yle şimdi dernek başkanlarıyla görüşmeye çalıştım. Ulaşamadım. Daha doğrusu ulaştım da daha sonra tekrar dönüş olmadı. İnşallah olur. Çünkü e, gerçekten ben hani Artvinliyim. Çünkü eskiden Şavşat'a bağlıydım. Ama Yusufeli'nde bir süre bulundum ve kendimi çok ait hissediyorum. Afaklı hissediyorum kendimi. Bütün köylerine tek tek gidiyorum. Dostluklarımı devam ettiriyorum orada. Sıcakkanlı insanlarıyla görüşmeye devam ediyorum. Zaten Batı'da da çok Yusufeli tanıdıklarımız vardı. Gerçi Yusufeli'nin hiç tanıdığa ihtiyacı yok aslında. Yusufeli dışarıda da kendini çok ispatlamış bir yer. İş adamlarıyla, çalışkanlığıyla çok çok gerçekten kendini ispatlamış bir yer. Dürüstlüğüyle tabii. Yani şu anki milletvekilimiz Yusufeli'li. Yani onların e, aslında hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yani bizim herhangi bir şekilde Yusufeli'ne bir katkı sunmamız söz konusu değil. Yani Yusufeli zaten kendi başına yetebilecek bir yer. Yalnız burada bir paradoksal bir durum oluşuyor. Hal böyle aslında ama nedense Hmm, Yusufeli'nin hani son günlerine kimse şahit olmak istemiyor ya da kimse kimseyi şahit tutmak istemiyor. Yani burada utanılacak, sıkılacak bir şey yok. Sonuçta devletin bir baraj projesi var. Ülkemiz için katkıda bulunabilecek, tamamen yerli üretim, efsanevi, devasa bir proje sürüyor orada. Bu projeye saygımız büyük. Kesinlikle ülkenin enerji alanında attığı adımları da saygıyla ve ilgiyle takip ediyoruz. Ha, burada bir sıkıntımız yok. Kesinlikle meselemiz o değil yani. E, meselemiz Yusufeli'nin gerçekten kadim kültürlerden biri olması, bir tarihi barındırıyor olması yani. Şu anki o Yusufeli Vadisi, işte Barkal Çayı'nın yaptığı noktadan, işte geldiği noktadan başlayarak bu vadi sular altında kalacak ve burayla ilgili çok az çalışma yapılmış. Yani niye böyle? Tabii ki hani o zamanki imk- imkan ve şartlarda öyle bir şey olmuş. E, şu anki durumda ne olacak? E, şu anki durumda da hani e, son kez bir vefa e, göstermek gerekiyor bu şehre. Son kez e, bir sevdiğin insanla vedalaşır gibi bir vedalaşmak gerekiyor. Bu kadim kültürün esas yaşandığı yerlerle, işte topraklarla, arazilerle, evlerle vedalaşmak gerekiyor. Bunu artık kime nasip olur bunu yapmak bilmiyorum. İnşallah birilerine nasip olur ama niye böyle bir şey bugüne kadar düşünülmemiş ya da düşünülüyor da niye yapılmıyor? Yani orada e, bazı şirketler çalışıyor. Bu şirketler sonuçta e, burada bir sorumluluk hissedip e, bu konuda insanlara yardımcı olabilirlerdi. Yanlış anlamayın, ben kesinlikle kimseden bir yardım istemiyorum. Yani kendi yağımızla, imkanlarımızla, kendi çapımızda amatör, profesyonel arası bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Ee, bunu kimse için yapmıyoruz. Tamamen Yusufeli için, Yusufeli'ndeki güzel insanlar için. Zaten bunu kaynağı da Yusufeli'nde bir dostumuz. O insanın güzel ürettiği projeleri hayata geçirmek, son kez Yusufeli sular altında kalmadan güzel insanların güzel hayallerini gerçekleştirmek istiyoruz. Ben de tabii hiç boş durmak istemiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum kendi adıma. Yani benim yani elimden gelen sadece organize etmek, insanları birleştirmek. Bunu yapmaya çalışacağım. İnşallah bu kötü sesimle yani çekim yapıyorum. Bunu daha sonra dinleyip ve olmamışsa sileceğim tabii.
Arkadaki perde falan da biz tabii Sedat Peker gibi şey yapamadık. Yani burada arkamızda fonları işte nasıl derler subliminal mesajlar falan verecek şeyler kullanmadık. Bu e, perde, asırlık perdeyi kullandık. O subliminal mesajımızı verir herhalde. Yani konuyla bağlantımızı kurar diye düşünüyorum. Çok da böyle görsel bir şey düşünmedim. Zaten çok kimsenin de izleyeceğini düşünmüyorum. Yani. Üye sayımda üç yüz civarında, inşallah arttırırım onu. Onu da önemsiyorum. İnşallah da artar. Bir gün üye sayımız arttığında da deriz işte böyle böyle çekim yapıyorduk işte. Canlı yayınlara başlamıştık. Bir tane katılımcıyla canlı yayın yapıyorduk diye söyleriz. İnşallah işte bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. İşte içim içime sığmıyor. Biraz rahatsızım tabii. Ee, ama şu an hani her şey gerçekleşmesini bekliyorum. Yani en son bazı planlarımız, projelerimiz hayata gözlerini açınca herkesle bunları konuşmak istiyorum. Dostlarımla paylaşmak istiyorum. Bizimle sevinecek insanlarla beraber sevinmek istiyorum açıkçası. Ee, düşman çatlatmak gibi bir niyetim yok. Ama bu işlere başlarken bize inanmayan insanları biraz e, hayret ettirmek isterim doğrusu. Yani bizim kültürde şu var işte, yani bir şey yapıyorsan ha işte sen mi yapıyorsun bu işi demek var. Evet, ben yapıyorum bu işi. Ne olacak, ben yapıyorum diyeceğiz inşallah. Bununla ilgili çabalarımız sürüyor. Bugüne kadarki emeklerimizi, hayallerimizi inşallah gerçekleştirme. Belki de Artvin'i, ismindeki art kelimesinden ve oradan tabii esinlenmiyoruz ama o kelimenin Artvin isminde olması tevafuk. Oradan esinlenerek bir sanat üssü haline getireceğiz inşallah burayı. Buna inanıyorum. Böyle bir his var içimde. Eskiden bu memlekette gerçekten sanata olan duyarlılık çok fazlaydı. Yani çobanından, ev hanımından bütün insanlar sinemaya, tiyatroya, operaya, aklınıza ne gelirse, yani tabii operaya ben de gitmiyorum ama Ya bu tarz sanat işleriyle ilgileniyorlardı. Bizim çocukluğumuzda köyde yedi Mart'lar, işte yirmi sekiz Şubat'lar, artık tam kurtuluş tarihi neye denk geliyorsa bölgelerin. Burada bazı müsamereler düzenleniyordu. İnsanlar böyle sahneler hazırlıyorlardı. Bizim köyde hiç unutmuyorum. Böyle odundan sahneler, kostümler, işte tekst çalışmaları yaparlardı. Günlerce. Yani öyle bir sahne yaparlardı, öyle bir oyunculuk yaparlardı ki yani biz çocuklar gerçekten bunlara inanırdık. Yani sanki Artvin'i kurtarıyormuş gibi bir kahramanlık duygusuyla dolardık yani. Yani son zamanlarda önceki belediye, şimdiki belediye de bu tarz şeyler yapıyorlar. Bir süre önce hatta Artvin'in kahramanlık hikayesini anlatan güzel bir film çektiler. Belediyenin katkılarıyla. Son Mart filmini çektiler. Yani Artvin e, bunları aç. Yani bunu nereden gördüm? Daha önce e, bir film işte İstanbul'dan başlayacak, işte filmin adını unuttum. Dizi film. Ben şu an oynuyor olması lazım. Onlar gibi bir kas çalışması yapılıyordu Artvin'de ve herkes bir hevesle bu kasta katılmaya çalıştı. Herkes e, bu çorbada tuzu olsun istedi. Herkes yüzünü dünyaya göstermek istedi, kültürünü. Bir heyecan oluştu burada. Burada çünkü böyle bir heyecan var. Burada insanların çok e, böyle şeyleri yadırgamadığını, hatta özümsediğini görüyorum. Hani yıllarca Batı'da yaşadım ama yani çocukluğum burada geçti, gençliğim burada geçti. Beş senedir gene burada yaşıyorum ve bu heyecanın farkındayım. Ve bir şeyleri, bazı inkılapları kasabalarda yapmak gerektiğine inanıyorum. Artvin'de kasaba kadar bir şehir. Doğal güzellikleriyle ön planda. Her karesi başka bir film platosu, başka bir e, hikayenin çekilebileceği ve dahi her karesinde milyonlarca hikayenin yaşandığı bir yer. Ama nasıl hikayeler bunlar? Bu hikayeler ne yazık ki gözden kaçmış, saklanmış hikayeler. Yani kasıtlı olarak saklandığına inanmak istemiyorum. Ama nedense bu şehrin insanları kültürlü oldukları halde romanlar yazıyorlar, hikayeler yazıyorlar. Yani birisinin hikayesini de, birisinin romanını da kaldırıp burada çekilen bir film yapmadı kimse ya. Doğu'da onlarca, yüzlerce film çekiliyor. Yani kimin ne maksadı var? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Yani kim neyin peşinde?
Bu kültürü niye tanıtmıyorlar? Artvinli birçok yönetmen olduğunu duyuyoruz. Artvinli işte yazar olduğunu duyuyoruz. Yani tanıyoruz da bazılarını da. Yani niye e, el atmıyorsunuz? Yani ne, neyiniz var? Neyin peşindesiniz? E, tabii ki siz el atmayın. Yani bur buraya sizin el atmamış olmanız burayı bir e, saklı bir cevher haline getirdi. Yani bize pas attınız. Yani bize bir şans verdiniz. Yani çok da teşekkür ederim size. Tabii biz bu e, Artvin'in yetenekli insanlarıyla bir şekilde irtibat halindeyiz. Bir kısmıyla. Bir kısmıyla da yakın zamanda veya uzak bir gelecekte herkesle bir irtibatımız olacak. Artvin için düşünceleri olan, güzel projeleri olan, ya daha yolun başındayız. Yani sakın şöyle düşünmeyin. Yani bunlar bu işlere giriştiler de bizde henüz bir irtibatları yok. Yani daha ne yaptık ki? Hiçbir şey yapmadık. Daha yapmayı düşünüyoruz. Yani yaptığımız zaman mutlaka sizinle irtibata geçmiş olacağız. Yani buna hani bizim keşfedebileceğimiz bir alandaysanız, bizim görebileceğimiz e, bir şeydeyseniz, ama biz tabii belki de bazı şeyleri yaptığımız zaman ilanlarımızı da yapacağız. İlanlara göre insanları bu kültürel faaliyetlerimize davet edeceğiz. Bize katkı sunabilecek insanlar, ya bir kısmı şimdi gelirler, bir kısmı sonra gelecek. Ee, bizim insanlara bir katkımız olacak belki. İnsanların da bize katkısı olacağına inanıyorum. Bu şekilde bir e, meseleyi yükseltmeye çalışacağız. Yani bu Artvin'de hani hiç proje yapılmaması ya da yapılan projelerin sadece e, manzara ve belgesel niteliğinde olması çok manidar. Şimdi bakıyoruz, yani yaklaşık üç milyon insan, yani Artvin'in nüfusu, yani toplam nüfusu yüz altmış yüz seksen bin arasıdır herhalde. Şehrin nüfusu yirmi beş bindir, öyle biliyorum. Çok da bakmadım. Keşke hazırlansaydım bunun için. Ee, ama dışarıda bir hinterlandı var Artvin'in. Yani büyük bir nüfusa hitap ediyoruz. Büyük bir kültürüz aslında. Yani bir Kafkasya'dan Anadolu'ya açılan kapıyız. Ve bu kapıdan geçen herkes dışarı gittiğinde Artvinliyim diyor. Bunu Bursa'da, İzmit'te, Adapazarı'nda, Yalova'da, Balıkesir'de, Kütahya'da, yani aklıma isimleri gelmeyen birçok şehirde şahit oldum. Giresun, Bolu, Sinop. Yani zaten Trabzon, Rize bizim buralar. Oraları saymıyorum bile. Yani buradan giden insanlar buraya öykünüyorlar. Bir sıla hasreti var. Yani hiç hayatında burayı görmemiş, anne babasından işitmiş insanlar bile burayla ilgili bazı hayaller besliyor. Düşünün buradan bir proje yapıldığını ya da buradan projelerin çıktığını düşünün. Buradaki hikayelerin anlatıldığını düşünün.
Yani buradaki hikayeler anlatılmayacak hikayeler değil. Ya burası Kaf Dağı'nın etekleri. Yani Binbir Gece masallarının tarihsel sürece yön veren yeri. Buradaki kültür buradan Yunanistan'a, İtalya'ya, Mısır'a kadar gidiyor. Cezayir'e kadar gidiyor. Amerika'ya kadar gidiyor. Ama Türkiye'ye gelmiyor. Türkiye kimse ilgilenmiyor. Bunlar bilmiyor Türkiye'deki insanlar. Bu nasıl oluyor da bu kadar kadim bir kültür? Burada kültürlerin bileşkesi, yani düşün Asya'dan insanlar akıyor. Bu olukta birleşip Anadolu'ya buradan açılıyor. Yani herkes buraya bir şeyler getiriyor. Kendilerini getiriyorlar. Bütün Kafkas halklarının bir şekilde yolu buradan geçmiştir. Hiç geçmemişse Karadeniz'den geçmiştir. Yani bizim yanımızdan. Livane şehri, Batum. Buralar yani bu kültürün parçaları. Şimdi İnegöl'e gittiğin zaman köylerde adam Batum'dan gelmiş ama Artvinliyim diyor. Çünkü bizim şivemizi konuşuyor. Bizim kültürümüzü yaşıyor. Bizim yediklerimizi yiyor. Bizim içtiklerimizi içiyor. Bizim müziklerimizi dinliyor. E şimdi yani hal böyle olunca bu kadar insanın ilgilendiren bir kültürün bir makarası yok sinemada ya. Adam geliyor işte bir tane film çekiyor. Karı, dağı, çayırı çekiyor. Hoppala götürüyor işte. Yayınlıyor. Yani sinemada doğru dürüst oynadığında görmedim ben açıkçası. İşte son Maçahell'de bir film çekilmiş ya. Maçahell'de ben de film çekerim ya. Yani Maçahell'de herkes film çeker. Bu doğada herkes film çeker arkadaşlar. Kamerayı şöyle doğru kadrajına tut. Oradan üç beş tane adam zaten oynarlar. Adamlar doğaçlama zaten film kendileri. Kendileri karizma adamlar. Şimdi bir marifetmiş gibi bunlar yapmaya gerek yok. Gerçekten bir platoya dönüştürdük mü Artvin'i? Yok. E Artvin'de ne yapacağız? Fabrika mı kuracağız? Kuramayacağız. E turizm desen e yol işte oradan Batum'a geçiyor. Batum'da da işte kimliksiz geçişler var. Hadi gidelim Batum'a. Ya burada işte iki tane baraka otel var. Orada kalalım hadi. Bu mudur turizm yani? Ya burada bir potansiyel var. Bu kültürün, bu hikayelerin değerlendirilmesi lazım. Burada herkesten bir hikaye var. Tabii ki bu hikayeleri kimseden istemiyoruz. Biz yapacağız zaten bunları inşallah. Yani kimseden bir şey de istemiyoruz. Ama e, kendimizi bir şekilde ifade etmemiz lazım. Yani yavaş yavaş geliyoruz. Geleceğiz inşallah. Ve insanları buna ikna etmemiz gerekiyor. Yani neticede de e, gerçek ikna yöntemi de yapılan iştir. En sonunda ne yaptığımıza biz de bakacağız. Ben de merak ediyorum. Herkes merak ediyor.
Yanlış anlama, yani bir basit bir kısa film çalışması oldu. Bundan bahsetmiyorum. O tamamen basit yarışmalar için hazırlamıştık. Ama tabii bu mihenk taşı oldu. Ee, insanlara sesimizi duyurmamızdan vesile oldu. Oradan da sıçraya sıçraya e, bazı noktalara doğru gideceğimize inanıyorum yani. Ve gittiğimiz noktada e, belki de hani bu dolaşımın son noktası, belki de oksijenin, hani bildiğimiz oksijen değil tabii, burası oksijenle meşhur bir yer de, dolaşımın tam sağlanamadığı, yolların tam ulaşamadığı bir yere biz hava vereceğiz. Yani bir moda sokacağız burayı inşallah. Yani oradan çok güzel eserler çıkacağına, buradaki insanların eteklerindeki taşları bir şekilde döküp çok güzel dünyaya mesajlar vereceğine ve dünya için buradaki kültürün bir model olacağına inanıyorum. Yani burada Türk'ünden Kürdüne, Laz'ından Poşasına, Gürcüsünden Ermenisine, burası çok farklı bir kültür. Burada insanlar ırklarından dolayı yadırganmazlar. Burada insanlar, yani yadırganmazlar derken yani bazı yani şey, böyle şeyler vardır, istisnalar vardır da yani bu genel kültürde böyle bir şey yoktur. Yani buranın kültüründe insanları yaptığı işlerle, durumuyla, konumuyla ve gerçek kişiliğiyle değerlendirir insanlar. Ha, biraz katı bir siyaset vardır ama bu da tamamen e, buranın hani Kafkasya olmasından kaynaklanan bir e, küçük bir şeydir yani enstantane. Onun haricinde yani Artvin gerçekten model bir kültür, barış modeli yani. Barışa örnek teşkil edebilecek. Yani hiç kimsenin başkasının alanına dair bir iddiasının bulunmadığı, yani genel anlamda o araziler olarak konuşmuyorum. Bu anlamda bir yer yani. Ve bunu dünyaya, Türkiye'ye bir model olarak koyabiliriz. Ve bu tabii bu hikayelerin içinde de işleniyor. Çünkü böyle yaşanmış şeyler var. Böyle güzel şeyler var. Ve bu yaşanmışlıkları tabii ki insanlara aktardığımızda bu manzarayla, bu güzel platoyla işlendiğinde aa diyecekler yani. Dünyada bir cennet varmış. Sadece manzara cenneti değilmiş bu. İşte tam burada e, gerçekten dünyaya bir mesaj vereceğimize inanıyorum. Ve elimizde öyle güzel şeyler var ki bunları gerçekleştirdiğimiz zaman herkes diyecekler. Neymiş bu ya? Burada gerçekten bazı cevherler varmış. Bazı insanlar varmış ve dinliyorlarmış, duyuyorlarmış, hissediyorlarmış diyecekler. E, herkes hissetmiyor mu? Herkes dinlemiyor mu? Herkes duymuyor mu? Ama özümsüyorlarmış.
İşte yani bunu bir özüt haline getirip bütün dünyaya bir mesaj olarak, bir güzellik olarak vermek istiyoruz. İstiyoruz derken yani bu, bunun için de belki de siz de olacaksınız yani. Beraber istiyoruz çünkü muhtemelen. Birçok insanla beraber istiyoruz bunları. Şimdilik ilk video yayınımı bu şekilde hani bir açılış olarak yapıyorum. Daha sonra nasıl olur bu videonun yayınlarına devam edebilir miyim bilmiyorum. Hani vakit olur video yayını için ama videonun karşısına geçmek de bazen zor oluyor. Biraz da kamera bulanık gösteriyor. Olsun ya, bizi izleyen işte iki üç seyircimiz oldu şu ana kadar. Bunlara da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel konulara değinmeye devam edeceğiz. Bence bu konular çok güzel. Ee, beni çok heyecanlandırıyor. Yani hasta olduğum halde heyecanlıyım. Ee, inşallah yani bu hareketimi <laughs> özür dilerim bu hareketimden ötürü. İnşallah e, videolarımıza devam edeceğiz. E, bizi daha sonra izleyen ve şu an izleyenler için e, iyi akşamlar diyorum ya da iyi sabahlar, ne zaman izlerseniz artık. Ben sesi dinleyeceğim. Eğer seste çok bozukluk varsa, çünkü sesimde bozukluk var, E, videoyu silmem gerekebilir. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum artık günün herhangi bir yerindeyseniz. Allah'a emanet olun.